Bu bölümde ProgressBar kontrolünün kullanımını göreceğiz. Kontrolün yaptığı işlem bize bir işlemin sürecini grafiksel olarak göstermek, görsel olarak göstermektir. ProgressBar kontrolü bize aslında yabancı olmadığımız bir kontrol. Program yüklenirken programın yüklenme sürecini, kopyalama yaparken kopyalamanın tamamlanma sürecini gösteren kontrollerden biri. Aynı şekilde bu kontrolü kullanırken bu süreci ayarlayacağımız bir de timer kontrolünün kullanımını göreceğiz. Timer kontrolü de bir işlemi belirli bir kez yaptırmak için kullanılan kontrol, bir zamanlayıcı. Toolbox'ta Components tabının altında bulunan timer kontrolünü formuma ekliyorum. Bunu forma eklediğim zaman formda görünmeyecek, direkt alt tarafta görünecektir. Varsayılan olarak enable özelliği false gelmekte. Yani bu kontrolün ilk başta çalışmayacağını söylemekte bize. İstediğimiz zaman true yaparak kontrolü aktif edip içerisindeki eventslerindeki olayları, kodları çalıştırabiliriz. Interval özelliğinde milisaniye cinsinden bir değer yazacağız. 1 milisaniye 1 saniye eşittir. Ben buraya 5000 yazarsam her 5 saniyede bir timer'ın içerisindeki kod çalışacaktır. Şimdi burada timer nesnesini kullanmamızın amacı ProgressBar kontrolünü o adım adım kalan zaman süresini hesaplamak. Daha doğrusu süre hesaplamaktan ziyade bu kontrolü nasıl ilerletebileceğimizi görmek. Hemen Toolbox'tan sayfama bir de ProgressBar kontrolü ekliyorum. ProgressBar kontrolünün de en önemli iki özelliği maksimum ve minimum değerleridir. Bu nereden başlayacak, kaçtan başlayacak ve nerede bitecek, en fazla kaç değerini alacaktır. Bunu maksimum ve minimum değerlerinden belirtiyorum. Bakalım öz kontrolümüze. Şu anda minimum değeri 0, maksimum değeri ise 100. Şu anda ideal. Hani daha fazla sürmesini istiyorsam mesela bu işlemin maksimum değerini biraz artırabilirim. 1000 yaparsam biraz daha adım adım işleyecektir bu işlem. Ben şunu yapacağım şimdi. Her saniyede bu ProgressBar kontrolünün değeri bir artsın. O da zaten burada value özelliğinde mevcut. Şu anda sıfırdan başlayacaktır. Hani bunu 50 yaparsam gördüğünüz gibi hemen 50'den başlayacak şekilde kendini ayarlayacaktır. 0 olsun ve sıfırdan başlasın. Bir saniye aslında biraz uzun bir süre. Tamamını beklemek için 100 saniye, hani dolmasını beklemek için 100 saniye beklemek demek bu. Onun için ben timer kontrolümün interval özelliğini 1000 yapmayacağım. 100 olarak kalsın. Saniyenin biraz daha altında bir sürede hızlı hızlı ProgressBar kontrolümüzü dolduralım. Peki timer'a yazacağımız kodlar nerede olacak? Tick events'inde olacak. Timer 1'e çift tıkladığımızda gördüğünüz gibi hemen timer'ın events'ine geçiş yapmış bulunuyoruz. Tick events'ine. Burada işte bu kodlarımız olacak. Progress bar'ı ilerleten kodlarımız olacak. İsterseniz hemen yazıp uygulamamızı görelim. Şunu dememiz lazım. Tamam, şimdi biz progress bar'ın değerini artıracağız sürekli. 1, 2, 3, 4 diye her seferinde artıracağız. Fakat tamamına ulaştığında progress bar'ı ya durduracağız. Yani bu kontrolü, timer'ı ya durduracağız ya da tekrar başa almasını sağlayacağız. O sizin yapacağınız uygulamaya göre değişir. Bir de aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Timer 1'in enable özelliğini false yaptığımızda, false yapıp tekrar true yaptığımızda uygulama başladığı yerden devam, kaldığı yerden devam etmez. Tekrar başa sarır. Fakat timer'ın bu kontrolünün, timer kontrolünün direkt enable özelliğini false yapmaktansa stop yapıp durdurmak ve start yapıp başlatırsak kaldığı yerden devam edecektir. Başa almayacaktır. Şimdi hemen timer'ın tick events'ine girelim ve kodlarımızı yazalım. Eğer progress bar 1 kontrolümün şu anda üzerinde bulunduğu değer, hani value değeri maksimum değere ulaştıysa, yani 100'e ulaştıysa, ben buraya direkt 100 yazmıyorum. Neden? Maksimum değeri değişken olabilir. Progress bar 1 nokta maksimum. Eğer maksimum değere ulaştıysa yapacağı işlem bunu timer kontrolünü ya durdurmak olur ya da başa almış oluruz. Bunu size bırakıyorum. Progress bar 1 nokta ben değerini 1 yapayım ve baştan başlasın tekrar. Şuraya 2 eşittir koymayı unuttuk. Eğer maksimum değerde değilse şu anda yapacağı işlemse değeri 1 artırmak olacak. Progress bar 1 nokta value buraya direkt eşittir progress bar 1 nokta value artı 1 üzerine 1 eklemiş olacağız. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Çalışmayacaktır. Timer 1'in şu anda enable özelliği false. Bunu true yaparak çalıştırırsak örneğimizi göreceğiz. Çalıştıralım formumuzu. Bakın şu anda yükleniyor. Her 100 milisaniyede timer 1'in değerini 1 artırıyor. Ve başa alıyor gördüğünüz gibi. Eğer bu işlemi burada başa almayıp direkt timer 1 nokta enable false demiş olsaydık sona geldiğinde duracaktı. Bakalım şimdi. Ve o bölümde başka bir mesaj verdirebilirdik. İşte tamamlandı gibi bir mesaj verdirebilirdik. Gördüğünüz gibi bu sefer başa almadı. Timer 1'i durdurduğu için üzerine de 1 de eklemedi. Zaten üzerine 1 ekleyemezdi. Maksimum değeri 100 olacaktı. Bu şekilde progress bar'ın ilerlemesini belirtebiliriz.
Burada Progress Bar'ın bir de step özelliği var. Bu kademe ne kadar ne kadar artsın, işte onar onar, bu maksimum değerle minimum değer arasında her artışta onar onar bir görüntü sağlansın şeklinde bir ayarı artırabiliriz. Ne kadar artırırsak her eklendiğinde value değer o kadar biraz daha geniş yeşil alan büyüyecektir. Progress Bar ve timer kontrollerinin kullanılışı bu şekilde.